Ne o bensiz edebilir Ne temelli gidebilir Ne o bensiz edebilir Ne temelli gidebilir Ben de öyle bunu bilir Sade gözden ırağız biz Alev alev çerağız biz Ayrılsak da beraberiz Ayrılsak da beraberiz Gün olur ne arar sorar Gizlenir de beni sınar Gün olur ne arar sorar Gizlenir de beni sınar Bilirim ki içi yanar sade gözden ırağız biz Alev alev çerağız biz Ayrılsak da beraberiz Ayrılsak da beraberiz